Merhaba arkadaşlar, 6. ünitedeyiz. Son ünitemiz bu. 19. ve 20. yüzyılda değişen gündelik hayattan bahsedeceğiz. 5. ünitemiz sermaye ve emekti. Bu son ünitemiz artık. 6 üniteden oluşuyor biliyorsunuz 11. sınıf. Hangi başlıklarımız var? Ulus devlete giden süreçte nüfustan bahsedeceğiz. Bir de hemen bakıyorum. Modern hayattaki sosyal değişimden bahsedeceğiz. Çok ağır bir ünite değil, çok kısa bir ünite olacak. Çok kısa bir video olacak. Hemen başlayalım o zaman. Ulus devlete giden süreçte nüfustan bahsedelim. Şimdi imparatorluktan ulus devlete giden süreçte iki önemli gelişme var. Biliyorsunuz imparatorluk demek ne demekti? Birçok ulustan oluşan yapılanmaya imparatorluk deniyordu. Ulus devlet de tek bir ulustan oluşan yapılanmaya deniyor. Bakın, Westfalya Antlaşması ve Fransız İhtilali bunda önemli. Demek ki süreç ta 1600'lü yıllarda başlamış, 1648'lerde başlamış, 1789'da da patlak vermiş. Westfalya Antlaşması'nın nasıl bir etkisi var? Devletler başka devletlerin meşru varlığını tanımış ve iç işlerine müdahale etmeme garantisi vermiştir. Ayrıca devletler karşılıklı ilişkilerde üst bir otoriteyi kabul etmemiş ve kendi topraklarında mutlak egemen konuma yükselmiştir. Ne demek istiyor? Uluslaşmışlar demek istiyor. Başka bir otoriteyi kabul etmiyorlar demek istiyor. <clears throat> Zaten Osmanlı'da da böyle değil miydi? Balkanlardaki uluslar Osmanlı'daki bu otoriteyi kabul etmemişti. Bu olay demografik yapıyı da etkilemiştir. Yani nüfus yapısını etkilemiştir. Balkanlardan birçok göç oldu biliyorsunuz. Balkanları kaybedince biz Sırplar, Yunanlar ayaklanınca ve bu ayaklanmalar sonucunda Balkanlardaki Türk nüfusu, Müslüman nüfusu azalırken Anadolu'daki nüfus artmaya başladı. Müslüman ve Türk nüfusu artmaya başladı. Bakın toplumsal yapıda da demografik yapıda da etkileşim söz konusu, yani değişim söz konusu olacak. Ulus devlet anlayışı ile Osmanlı'da azınlık isyanları çıkmış ve Balkanlarda ayaklanmalar sonucu Sırplar, Romanyalılar, Karadağlılar, Yunanlılar, Arnavutlar bağımsız olmuştur. Ve Balkanlardan Anadolu'ya yoğun Müslüman göçü yaşanmıştır. Müslümanlara baskı ile göç etmeye zorlama da olmuştur arkadaşlar. Maalesef bu ileride de devam edecek. Mustafa Kemal'in döneminde de devam edecek. Hatta 1930'da arkadaşlar Yunanistan'la bizim aramızda nüfus etapli sorunu yaşanacak ve Yunanistan'la bizim aramızda nüfus değişimi olacak. Ta 1930'da çözümlenmiş bakın Yunanistan'la nüfus değişimi sorunumuz. Ta bu dönemde başlayan olaylar.
Kırım ve Kafkasya'da ise Ruslaştırma politikası başlamıştır. Göçmenlerle yerleştikleri bölgenin ahalisi arasında çeşitli sorunlar da yaşanmıştır. Balkan Savaşları'nda 1912 ve 1913 Osmanlı Avrupa'daki toprakların yaklaşık %80'ini, Avrupa'daki nüfusun ise %70'ini kaybetmiştir. Arkadaşlar ne kadar büyük bir çoğunluk değil mi? Biliyorsunuz biz Balkan topraklarında ilk Çimpe Kalesi'ni ele geçirmiştik ve iskan politikasıyla buraya yerleştirme politikası gütmüştük. Hatta istimalatla da oranın halkına hoşgörülü davranmıştık. Ama sonuçta Balkan Savaşları sonucunda arkadaşlar Osmanlı'daki o Balkanlardaki topraklarda yaklaşık %80 bir azalma, %80'i kaybediyoruz. Nüfusta da %70'ini kaybediyoruz. İskan masrafları diğer masraflarla birleşince dış borçlanmaya gidilmiştir. Biliyorsunuz ilk dış borcu biz Kırım Savaşı sırasında almıştık. <clears throat> Türk nüfusu Rumeli'de azalırken Anadolu'da çoğalmıştır. Bu Anadolu'da Türk Milli Devleti'nin kurulmasını, bakın Türk Milli Devleti'nin kurulmasını kolaylaştıracaktır. Anadolu'nun göçlerle ekonomik ve sosyal yapısı da değişecektir. Modern hayattaki sosyal değişime bakalım. Arkadaşlar modern hayat ne demek? Modern hayat arkadaşlar kent yaşamına verilen artık yaşayışta bir değişim olduğu hayat. Sanayi devrimiyle kent kültürü ortaya çıkıyor. Tabii fabrikalar sanayi devrimiyle kurulmaya başlayınca tabii ki köyden kente göçler başladı ve kent kültürü ortaya çıktı. Kentlerde oluşan nüfus yoğunluğu ile toplumsal ve altyapı sorunu ortaya çıktı. Hastane, üniversite, işte cadde, bulvar gibi. Ama şöyle bir tarafı da var. Bunlar var diye de kente göç yaşanacak değil mi? Tüketim kalıpları sanayi devrimiyle değişmiş, talepler farklılaşmıştır. Osmanlı'da Batı tarzı tüketim kültürü 18. yüzyılda İstanbul'da başlamış ve 19. yüzyılda toplumun pek çok kesimi benimsemiştir. Tüketim kalıbı diyor, bakın tüketim kalıbı dedi. Eskiden ihtiyacım kadarını alıyordum ben. Artık ne kadar tüketebilirsem o kadar alıyorum. Artık ihtiyaçtan dolayı almıyorum. İstediğim müddetçe alıyorum. Devri başlamış oldu. Bugün de öyle. Bu süreç aslında çok da değişmedi o günden bu yana. Osmanlı'da değişimdeki en önemli faktör devletin tüketime geleneksel bakışındaki değişimdir. Klasik tüketim anlayışı benimsenmişti ve bu anlayışta kanaat esastı. İsraftan kaçınma vardı. Fakat 19. yüzyılda Osmanlı'da bu düşünce değişti. Az önce de söylemiştik. Osmanlı şehirleri gelişmeye başladı ve göçler kırdan şehire arttı. İstanbul'a o kadar çok fazla göç yaşandı ki İstanbul için pasaport uygulaması başlatıldı arkadaşlar. Mürur tezkiresi diyoruz biz bunun adına. İstanbul'da başlatılıyor. Fakat yine de şehir plansız bir şekilde büyümeye devam ediyor.
Modern belediye kurulması fikri yoğun nüfuslu yerlerde sorunları gidermek için önemli hale gelecek. Ve arkadaşlar kamuoyu diye bir kavram doğacak. Kamuoyu dediği halkın, toplumun tavrı anlamında, toplumun düşüncesi anlamındadır. Demokratik sistemin vazgeçilmez unsuru olmuştur. İlk kez 1741'de halkın düşüncesi anlamında İngilizler kullanacak. Fransa'da ise ilk kez 1744'te Jean-Jacques Rousseau tarafından, biliyorsunuz Jean-Jacques Rousseau Mustafa Kemal'in de çok sevdiği bir kişi tarafından toplumun tavrı anlamında kullanılacak. Gazeteler kamuoyu oluşturmada önemli rol üstlenmiştir. Osmanlı'da Tanzimat döneminde önem kazanmıştır. Yine bu dönemde hürriyet, meşrutiyet, demokrasi fikirleri ilk kez kamuoyuna sunulacak arkadaşlar. Osmanlı için bunlar çok önemli. Çok büyük bir değişim. Kitle iletişim araçlarına sahip olanlar kültüre de yön vermeye başlıyorlar. Popüler kültür ortaya çıkıyor. Ne demek popüler kültür? Aynı şeyleri tüketen tek tip bireyi yaratmak şeklidir. İnsan aslında tüketirken tükenmektedir. Maddi olan değil, zaman da tüketilmektedir. Reklam kullanılır, insan ihtiyaçları yönlendirilir. Şu an bu durumdayız değil mi arkadaşlar? Popüler kültürün etkisi altındayız. Bakın popüler kültür ortaya çıkmış ve ürünler ihtiyaç haline getirilerek topluma hayatın olmazsa olmazı olarak sunulmuştur. Modernleşme ile birlikte boş zaman kavramı sosyal hayatın temeline yerleşecek. Şehirdeki hizmetler Osmanlı'da Yeniçeriler aracılığıyla yapılmış. Yeniçeri Ocağı kaldırılınca da 1830'da yerel yönetim birlikleri kurularak sorumluluk alanları yeniden tanımlanmıştır. Bakın bu popüler kültürün etkisiyle kentleşme artıyor ve şehirdeki hizmetler de artık Yeniçerilerde olmadığı için, biliyorsunuz Yeniçeri Ocağı'nın 2. Mahmut döneminde kalkmıştı Vakayı Hayriye olayıyla. Kalkınca ekim yapacak yerel yönetim birimleri kurulacak ve böyle halkın ihtiyaçları karşılanacak. Şehirleşme Paris, Londra, Berlin'de görülen hayat tarzı Osmanlı'da görülmeye başlanmış, önemli yapılar inşa edilmiştir. Mesela 1836'da Galata Köprüsü yapılmıştır. İlla İstanbul'la ilgili bir görüntü gördüğümüzde zaten Galata Köprüsü, işte Kız Kulesi illa gösterilir değil mi? Demek ki 1836'da yapılmış. 1826'da İhtisap Nezareti kurulmuş ve esnaf şehir denetlenmiştir. Muhtarlık teşkilatı da kurulmuş, görev dağılımı <clears throat> yapılmıştır. Ticari olarak Selanik Limanı önemlidir. Biliyorsunuz arkadaşlar 1430'dan 1912'ye kadar Selanik bizim Selanik Mustafa Kemal'in doğduğu şehir. Biz 2. Balkan Savaşı'ndan sonra imzalanan Bükreş Antlaşması'yla kaybetmiştik. Bu ticari olarak Selanik Limanı önemlidir. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla daha da önemli hale gelecektir. Biliyorsunuz Süveyş Kanalı'nın açılması Akdeniz ticaretini tekrar canlandıracaktı. Ve İzmir Limanı da önemlidir. İhraç limanıdır. Bugün arkadaşlar coğrafyada da bu konuyu görüyorsunuzdur. İzmir Limanı önemli bir ihraç limanıdır. Bunu da unutmayın.
Arkadaşlar biz bunu MEB kaynağından yaptık. Biliyorsunuz 6 üniteyi de MEB'ten özetlemeye çalıştım. İnşallah, inşallah yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşürüz.